Değerli basın emekçileri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, dün Merkez Bankası faizi %15'e yükseltti. Faizleri 4,75 puan yükseltti. Değerli arkadaşlar, Merkez Bankası faizleri yükseltmek
Zorunda kaldı. Neden? Çünkü Türkiye'ye borç verenler Türkiye'ye güvenmiyorlardı. Türkiye'ye borç vermek için tefeci
faizini talep ediyorlardı. Ve maalesef dün AKP tefecilerin önünde diz çökmüştür. Dün AKP faiz lobisinin önünde diz çökmüştür. Yıllardır Erdoğan ve damadı Berat Albayrak faiz lobisi diye bir kavramı ortaya koyup onu düşmanlaştırıyorlardı. Faiz lobisi önünde diz çökmeyeceğiz diyorlardı. Faiz neden? Enflasyon sonuç diyorlardı. Ve 2018'de olan biliyorsunuz döviz yükselişlerinde Londra'dan bize operasyon çekiliyor diyorlardı. Londra'daki tefeciler bize diz çöktüremez diyorlardı. Bakın üzerinden 2,5 yıl geçti. Erdoğan ve yönetimi Londra'daki tefecilerin önünde diz çöktüler. Onların taleplerini kabul ettiler. Neden? Çünkü mecbur kaldılar. Neden? Çünkü Türkiye'nin kasası bu 2,5 yılda boşaldı arkadaşlar. Erdoğan tek adam rejimine geçerken bu kardeşinize yetkiyi verin, faizle, dövizle nasıl mücadele edilir görün diyordu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Erdoğan'a yetkiyi verdi. İşte faizle, dövizle nasıl mücadele edildiğini de gördü. Tek adam rejimine geçmeden önce dolar 4,5 liraydı.
Bu tür videoların daha fazla kişiye ulaşması için sizden ricam kanalımıza ilk önce abone oluyorsunuz ve beğendi butonuna basıyorsunuz. Şimdi hep birlikte videomuzu izliyoruz.
Tek adam rejiminden geçtikten sonra dolar 8,5 liraya çıktı ve Merkez Bankası rezervleri tüketildi arkadaşlar. Ve bu çerçevede faiz yükseltmek zorunda kaldılar. Ben şimdi Sayın Erdoğan'a soruyorum. Hani faiz neden enflasyon sonuçtu? Hani Londra'dan size operasyon çekiyorlardı? Hani faiz lobisinin önünde diz çökmeyecektiniz Sayın Erdoğan? Ne oldu? Şimdi ne diyorsunuz? Ülkemizi enflasyon, faiz, döviz kuru sarmalından çıkarmak için acı ilacı içeceğiz diyorsunuz. Peki ben de Sayın Erdoğan'a buradan soruyorum. Sayın Erdoğan, bu acı ilacı kim içecek?
Bu acı ilacı siz mi içeceksiniz Sayın Erdoğan, yoksa vatandaşlarımız mı içecek? Sayın Erdoğan 1000 odalı sarayda oturuyor. 14 tane uçan sarayı var. Yüzlerce lüks yürüyen sarayı var. Marmaris'te yüzen sarayı var. Şimdi Sayın Erdoğan acı ilacı içmekten bahsediyor. Ben Sayın Erdoğan'ın acı ilacı içeceğini düşünmüyorum. Veya yandaşlarının da içeceğini düşünmüyorum. Niye? Çünkü Sayın Erdoğan borçlu değil. Biliyorsunuz sayın değerli arkadaşlar, faiz yükseldiğinde acı ilacı kimler içer? Kim içer acı ilacı faiz yükseldiğinde? Borçlular içer, borçlular. Peki kim borçlu arkadaşlar? Esnaf borçlu, çiftçi borçlu, işçi borçlu, emekliler borçlu, yoksullar borçlu. Demek ki kim içecekmiş acı ilacı? Yoksullar içecekmiş. Çiftçiler, esnaflar, emekliler içecekmiş arkadaşlar. Yoksul işçilerimiz içecekmiş acı ilacı. 1000 odalı sarayda oturan bir acı reçeteden bahsediyor. Biz bu acı reçeteyi gördük Sayın Erdoğan. Okuduk ve bu acı reçeteyi kimin içeceğini de biliyoruz. Bu acı reçeteyi yoksullara içirmeye kalkacaksınız ama biz buna izin vermeyeceğiz. Bakın bu IMF'siz bir IMF programıdır. IMF programlarında faizler yükseltilir, tefecilerin alacakları garanti altına alınır ama yük vatandaşın sırtına yüklenir. Yük yoksulların sırtına yüklenir. Faiz yükseltilmesiyle birlikte tefecilerin, bankaların alacakları güvence altına alınmıştır. Peki ya yoksullar? Kim bunun bedelini ödeyecek? Değerli arkadaşlar, yoksullar ödeyecek. Ben buradan bir kez daha ilan ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan faiz lobisinin önünde diz çökmüştür arkadaşlar. Faiz lobisine teslim olmuştur. Faiz neden? Enflasyon sonuç diyen Sayın Erdoğan, Londra'dan bize operasyon çekildi diyen, dış mihraklar var diyen Sayın Erdoğan, 2 yıl üzerinden geçtikten sonra faiz lobisine teslim olmuştur. Peki niye buna mecbur kaldı? Çünkü duvara dayandı. Çünkü tek adam rejimi iflas etti arkadaşlar. Tek adam rejiminin aile şirketi iflas etti. Sayın Erdoğan ve damadı bir aile şirketi kurmuşlardı. Har vurup harman savunuyorlardı. 2 yılda kasayı tükettiler. Tek adam rejimini, aile şirketini iflas ettirdiler. Şimdi mecbur kaldı Londra'daki tefecilerden faizle, yüksek faizlerle borç bulmaya çalışıyor. Evet, bu geçici bir pansuman tedbiri olabilir. Evet, görüyoruz dolar 8,5'tan 7,5'a düştü. Londra'daki faizciler Türkiye'ye para sokuyorlar. Ama bütün vatandaşlarımız şunu bilsin arkadaşlar.
Bu sıcak paradır. Bu geçici bir paradır. O parayı buraya sokanlar %10, %20 karı gördüklerinde paralarını alıp gideceklerdir. Peki kimin parasını alıp gidecekler? İşte yoksul vatandaşlarımızın, yüksek faizle borç ödemeye çalışan vatandaşlarımızın parasını alıp gidecekler. Geçmişte de bu sıcak para dönemlerini yaşadık. Yeniden Türkiye'yi bir sıcak para dönemine sokuyorlar. Yüksek faiz altında vatandaşlarımızı ezdirecekler. Biz de buna karşı çıkmak için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Bütün vatandaşlarımızı bu faiz lobisine teslim olan Sayın Erdoğan'a karşı buradan tepki vermeye çağırıyorum. Yüksek faizlerin altında ezilen vatandaşlarımızın ezilmemesi için, bu karanlık düzenin bir an önce değiştirilmesi için hep beraber mücadele edelim diyorum. Değerli arkadaşlar, Sayın Erdoğan bir Merkez Bankası Başkanı'nı hatırlarsınız, lafımı dinlemiyor, faizleri düşürmüyor diye görevden almıştı biliyorsunuz. Bundan 1,5 yıl önce 1. Murat'ı Merkez Bankası Başkanı'nı faizi düşürmüyor, talimatlarımı dinlemiyorum diye görevden almıştı. Şimdi de 2. Merkez Bankası Başkanı'nı faizleri yükseltmedi diye görevden aldı arkadaşlar. İşte tek adam rejiminin tutarsızlığı buradadır. Kurumları çökertmiştir tek adam rejimi. Talimatla iş yapmaktadır. Ve talimatları dinlemeyen bürokratları da görevden almaktadır. Bu anlamda tekrar Türkiye'nin toparlaması için kurumların ayağa kalkmasına ihtiyaç vardır. Yani tek adam rejimini dengeleyecek, denetleyecek meclisin, yargının, ekonomideki ve siyasetteki dengeleyici, denetleyici kurumların yeniden ayağa kalkması gerekir. Değerli arkadaşlar, başka bir konu. Sayın Erdoğan bugün vatandaşlarımıza yurt dışındaki dolarları ülkemize getirin dedi. Öyle değil mi? Erdoğan diyor ki vatandaşlarımıza yurt dışındaki dolarları ülkemize getirin diyor. Şimdi ben Sayın Erdoğan'a soruyorum. Ya yurt dışında kimin doları var? Bizim çiftçi Mehmet amcanın yurt dışında dolarları yok. Esnaf Hüseyin amcanın da yurt dışında dolarları yok. Emekli Ayşe teyzenin de yurt dışında dolarları yok. Kimin dolarları var? Sizin etrafınızdaki Sayın Erdoğan. O 5 tane yandaş müteahhitinizin, sizin yandaş zenginlerinizin yurt dışında dolarları var. Bence onlara söyleyin bunu. Bakın onlar sizin etrafınızda. Deyin ki arkadaş yurt dışında, Man Adası'nda, Malta Adası'nda dolarlarınız var. Vergi cennetlerinde dolarlarınız var. Bunları Türkiye'ye getirin deyin. Ama onlar Türkiye'ye getirmezler paralarını. Niye? Çünkü burada yolsuzlukla kazandıkları paralarını yurt dışına kaçırıyorlar. Vergi cennetlerine kaçırıyorlar ve hesabını da vermiyorlar. Burada yurt dışından Türkiye parasını getirmesi gerekenler varsa şu anda iktidarın etrafındaki yandaşların getirmesi gerekir arkadaşlar.
Bir şey daha söylüyor Sayın Erdoğan. Vatandaşlarımıza söylüyor bunu da. Yastık altında ne varsa bankalara yatırın diyor vatandaşlarımıza. Bakın vatandaşlarımızın bir bölümü 3 kuruşluk tasarruflarını bankaya yatırmak yerine yastık altına koyuyorlar. Neden? Çünkü size güvenmiyorlar Sayın Erdoğan, size güvenmiyorlar. Neden yastık altında tutuyorlar? Çünkü ekonominin çökmekte olduğunu görüyorlar. Bankalardaki dövizlere her an el koyulabileceğinden korkuyorlar. Niye? Çünkü Türk lirasına güvenmiyorlar. Paralarını dolarlarda tutuyorlar ve yastık altında tutuyorlar Sayın Erdoğan. Bunlar da çok küçük tasarruflar. İnsanlar bu anlamda kefen paralarını evde dolarlarda tutuyorlar. İşte bu tek adama kimsenin güvenmediğini gösteriyor değerli arkadaşlar. İşte bu yastık altındaki dolarların da tekrar sisteme dönmesi için güven sağlamamız lazım. Ekonomide güven sağlamamız lazım. Siyasette güven sağlamamız lazım. Yargıda reformlar yapmamız lazım. Bunlar için de değerli arkadaşlar bu tek adam rejiminden vazgeçmemiz lazım. Bu açıdan yurt dışındaki dolarların Türkiye'ye getirilmesinin sorumluluğu Sayın Erdoğan'da. Çünkü onun yakınındaki iş insanları bu yurt dışında paraları tutuyor. Ama vatandaşlarımızın yastık altındaki dolarları bankaya yatırması ve Türk lirasına dönmesi için de sorumluluk hepimizde. Türkiye'nin tekrar güvenli bir ülke olduğunu göstermeliyiz. Türkiye'nin tekrar hukuk devleti olduğunu göstermeliyiz değerli arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlar. Soru varsa alayım, yoksa teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Benim bir sorum olacak.
Buyurun.
Ümit Özdağ'ın iddiaları malum kaç gündür konuşuluyor. CHP, İYİ Parti, HDP ortak bir anayasa yapıldığı yönünde. Böyle bir durum söz konusu mudur? Bir anayasa çalışması yapıldı mı? Bir taslak hazırlandı mı? Sizin yanıtınızı alayım.
Ya değerli arkadaşlar, bir mecliste anayasa çalışması, anayasa tartışması yapılması doğal olandır. Anayasa tartışması yapılmaması doğal olmayandır. Hatırlarsınız, geçmişte AKP, MHP, HDP, CHP, o zaman İYİ Parti de yoktu. Hep beraber anayasa çalışması yaptılar. Ve 60 madde üzerinde mutabık kaldık. Bunları meclisten geçirmek üzere mutabık kaldık. Bu anlamda da hiçbir sorun yoktu. Hem AKP ile hem MHP ile masaya oturduk o zaman. Ve bu da doğal olandı. Bunda gocunulacak bir şey yok ki. Her gün burada siyasi partiler birbirleriyle konuşuyorlar, müzakere ediyorlar. Demokrasiler müzakere etme rejimleridir. Partilerin bir arada da her türlü anayasa çalışması yapması doğal olandır. Bunu yaptığımız zaman toplumumuzdaki kamplaşmaları, kutuplaşmaları gideririz ve daha demokratik bir Türkiye'ye doğru ulaşırız. Şu anda da mecliste bir anayasa çalışması yapılmasına ihtiyaç var. Bütün partiler bir arada oturup Türkiye'nin daha demokratik bir ülke olması için bir anayasa çalışması hep beraber yapabilmeliyiz. Geçmişte bu tip çalışmalar olmuştur. Dediğiniz şekilde olmamıştır. Çünkü bu bir girişimdir yalnızca. Yani anayasa çalışması bir girişim olarak o noktada kalmıştır. Çeşitli çalışmalar bu anlamlarda olmuştur. Olması doğal olandır. Bu anayasa çalışmalarının olduğu zaman değil, olmadığı zaman mutsuz olalım. Çünkü Türkiye'miz şu anda büyük bir karanlık yaşıyor. Bir an önce yeniden anayasa tartışmasına bütün siyasi partiler sorumluluk alarak dönebilmeliyiz. Başka bir soru var mı arkadaşlar?
Şimdi Arınç'ın açıklamalarını soruldu mu acaba? Sayın Demirtaş'la ilgili tahliye olması gerektiğine ilişkin değerlendirmesi var. Osman Kavala da dahil olmak üzere. Bu çerçevedeki değerlendirmeniz ne olur?
Ya Bülent Arınç'ın açıklamaları önemlidir. Bunları önemli buluyoruz. Ancak yıllardır süren bir sessizliği de vardı. Sayın Arınç bu anlamda dün akşam bir televizyon programında hem Osman Kavala'nın hem Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması çağrısını yaptı ve Selahattin Demirtaş kitabını okuduğunu ve etkilendiğini ve Kürt halkının neler yaşadığını görmek istiyorsanız o kitabı okuyun dedi. Bu açıklamayı önemli buluyorum. Ancak şu var değerli arkadaşlar, Sayın Bülent Arınç yıllarca AKP'de sonuç olarak önemli noktalarda bulundu. Meclis başkanlığı görevinde bulundu ve yıllardır süren bir sessizliği var. Yani yıllardır büyük hukuk katliamları bu ülkede oldu ve bir sessiz kaldı. Bu anlamda elbette önemli ama neden şimdi diye soruyoruz ve bunun gereği içinde ne yapacak, ne tip sorumluluklar alacak bunları soruyoruz. Herkes sorumluluk almalı. Bülent Arınç'ın da sorumluluk almasını önemsiyorum ve herkes sorumluluk almalı. Çünkü ülkemiz büyük bir karanlık yaşıyor. Evet, Osman Kavala tahliye edilmeli. Evet, sevgili Selahattin Demirtaş ve binlerce arkadaşımız tahliye edilmeli. Çünkü hukuk katliamları sonucunda cezaevinde tutuluyorlar. Bütün hukuk dışı şu anda cezaevinde tutulan herkesin tahliye edilmesi lazım. Ama bunun için şu anda ülkemizi esir almaya çalışan mafya anlayışının devre dışı bırakılması lazım. Şu anda AKP, MHP ile ortak ve MHP de ben bir mafyayla ortağım diyor. Bu anlayışın bir an önce devre dışı bırakılması lazım. Bu anlayış devre dışı bırakılmadığı sürece ülkemiz 90'lardaki olduğu gibi yeniden